Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ta bilgisayar yapacağız arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Haydi videoya başlayalım. İlk önce arkadaşlar böyle girelim bir tane odamıza. Arkadaşlar bundan sonra bu arkadaşlar 3 tane kuvars bloğu koyuyoruz arda. Sonra zırh askımızı alıyoruz, koyuyoruz. Zırhımız nerede? Zırh. Arkadaşlar şimdi zincir miğferi alıyoruz arkadaşlar. Bunun yerine koyalım. Şimdi arkadaşlar bu zincir miğferi koyduk. Arkadaşlar şimdi onun üstüne kuvars bloğumuzu koyuyoruz bir tane. Yanlış koydum. Onun da üstüne bu şekilde bir tane piston koyuyoruz. Şalteri de pistonun yanına koyuyoruz arkadaşlar. Böyle yapıyoruz. Şalteri indiriyoruz. Sonra açık gri halımızı alıyoruz arkadaşlar. Buraya koyuyoruz. Koyduk. Şimdi arkadaşlar bunlara gerek kalmadı. Bunu kırmayayım. Şunu şöyle koymam gerekiyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tuval alıyoruz. Tuval ne yerine koyalım? Bunun yerine koyduk arkadaşlar tuvali. Ondan sonra buraya hangisini yapacaksanız onu koyun arkadaşlar. Ben bunu seçtim arkadaşlar. Şimdi oturağımıza geçelim. Şimdi arkadaşlar buraya yanlışlıkla koydum öyle. Şimdi arkadaşlar nerede? Arkadaşlar şimdi rayımızı alıyoruz. Ray. Envanterimizi boşaltalım ilk önce. Ray alıyoruz arkadaşlar ilk önce hızlıca. Ray. Şimdi arkadaşlar elektrikli ray alıyoruz. Şimdi onun orayı yaptık. Şimdi maden arabası alacağız arkadaşlar. Maden. Şimdi arkadaşlar Şimdi arkadaşlar maden arabasını aldık. Şimdi bir tane de blok alacağız arkadaşlar. Meşe bloğu. Sonra arkadaşlar meşe kapı alacağız. Sonra da meşe tuzak kapısı alacağız arkadaşlar. Şimdi ilk önce meşe ağacı tahtamızı alıyoruz. Sonra arkadaşlar böyle koyuyoruz. Böyle kaçmasın diye arkadaşlar. Bunun üstüne bir tane bundan koyuyoruz arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, yanlış oldu. Arkadaşlar burayı bir kat daha büyütmemiz gerek. Hızlıca büyütelim. Şimdi arkadaşlar yanlışlıkla kapıyı kırdık. Hemen koyalım. Arkadaşlar o orada kalsın. Şimdi sonra öldürürüm arkadaşlar Creeper'ı. Şimdi arkadaşlar burayı hızlıca yapalım. Koyduk arkadaşlar. Şimdi öldürelim. Arkadaşlar öldürdük. Şimdi buraya dur. Şimdi arkadaşlar buraya redstone bloğumuzu alıyoruz. Hızlıca şuraya koyalım. Arkadaşlar redstone bloğumuzu aldık. Şimdi buraya koyuyoruz. Böyle maden arabasını alacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar maden arabanın arkasına bunu koyacağız. Ya arkadaşlar yanlışlıkla aldım maden arabasını.
Şimdi arkadaşlar bunu kıralım. Şimdi oraya maden arabası geldi. Şimdi arkadaşlar bilgisayarımızı yaptık. Böyle kapıyı açtığımızda böyle bine basıyoruz arkadaşlar. Sonra kapıyı kapatıyoruz. Böyle oynuyoruz arkadaşlar. Hızlıca çıkalım. Bugünlük bu kadar da videomuz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.